Arkadaşlar nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Ömer neydi oyunun adı Roblox'ta?
Hemen bakıyorum.
Down a Hill.
Evet.
Drive Cars Down A Hill. Evet. Akın dediği gibi.
Aynen söyledikleri gibi. O oyunu oynuyoruz.
Allah. Yavaş.
Ölüyorduk ha. Evet arkadaşlar.
Harbi. Oradan geçme. Üstten geç.
Arkadaşlar videoyu <laughs> beğenmeyi
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> atlayın. 3, 2, 1.
Oh.
<laughs> Gelin.
Nerede?
Gelin.
<laughs>
<laughs> Ya bu arabayı hiç sevmiyorum var ya. Willis abi.
Kedi.
Willis daha iyi bu. Burada Willis'e uyuyor abi. Willis çok iyi burada.
Ya dışarısı ne kadar güzel. Ölü insanlar, mayınlar.
Abi ya. Mayınlar.
Ahmet Buğra'nın kel kafası.
Nasıl?
Aa, ben kıyafetimi değiştirmeyi unuttum.
Gel kapısı. Yavaş ya, kırdın.
Gırdın gırdın.
Ya ben süreceğim abi ya.
Sen sür.
Tamam. İyisiz koltuk süreceğim abi.
Evet, bu arabayı çok seviyorum. Bu arabanın fiyatı ne kadar? Bu mu?
Bilmiyorum, ben aldığım için gözükmüyor.
Villiler. 201 bin. Önce herkes de bu.
Oh. Kimler öldü?
Ben öldüm.
Aksaray otobüsü var, Aksaray.
Harbi Aksaray okudum şurada. Ben bilmeyeceğim ben.
Ben bineceğim.
Ben şurada Willis alacağım. What happening diyor. Ya abi inin ya, Willis'le gidelim hadi.
Ben de villiler.
Ya gel benimkine gidelim. Ben iyi süreceğim ya. Kirpi gel kirpi.
Tamam, ben de sizinkine geliyorum. Aa,
Tamam gel.
gelin. Unutmayın.
Unutacağım seni. Buğdayı unut, havada bulut.
Uy.
Uy.
Abi kıyafetimi değiştirmedim. İnşallah bir şey olmaz.
Kaç Robux? 5 Robux mu aldın?
5 Robux.
Toplam. Aferin.
Ama sadece 6 aldım. Üstü almadım. Üstü almaya param <laughs> yetmiyor.
<laughs> Her insan yaşar abi.
Ha, Samet Karataş var ya, bir şey yiyebilirsin bak.
Her insan yaşar abi. Bir üst alıyorsun tamam mı? Robux'un yetmez abi başka üst. Sonra onu giyersin sadece.
Abi niye kaşınıyorsun?
Ay çok kötü burası neyse.
Arkadaşlar ben bu arabayı çok beğendim şahsen. Arkada 3 tane oturma yeri var ya, o benim ilgimi çekti.
Arkada kabadayı gibi duruyor.
Bir dakika. Mine Director aldım.
Ölmeyelim arkadaşlar.
Mine Director aldım. Artık mine'ları görebiliriz.
Ama sen görebilirsin. Şoförün görmesi gerekiyor mayınları.
Evet şoförüm ben zaten.
Bakayım, evet şoför
Of.
Oo, ben dinamit aldım.
senmişsin.
Sizi bir yakarım burada ölürsünüz.
Şoför senmişsin.
Ya bir kapa çeneni.
<laughs> Ben şoförü Ömer sanıyordum.
Ya ha. Oo tamam buraya yavaş.
Bu gözüküyor mu şu anda bende mayın olarak?
Hayır.
<laughs> O zaman her yere bundan koyacağım.
Koyarsan döverim seni.
<laughs>
Koyarsan sen zaten, o koyarsa sen dövmeden ölürüz.
Harbi. Ha, haklısın.
Hayır mayın.
<laughs> Ben klasik abi böyle sürüyorum. <laughs>
Adam var, adama çarptırmayın.
Abi masum lan. Oha burada nasıl geçeceğiz? Hı. <laughs>
<laughs> Abi niye böyle bir...
Benim video çekmem lazım ya.
Aa, ölüyorduk.
Ölmeyiz bana salın abi. Ya yavaş lan. Lan.
Ne oldu?
<laughs> Arabanın tekerleği arabanın vücuduna girdi. <laughs>
Arkadan silahlı adam geliyor.
Bu ne oğlum?
Kaçsak mı?
Bir çıkın da araba spamlayayım. Oğlum masum nasıl çok hızlı lan. Ha.
Ömer var, Ömer.
Ya hay Ömer'in ya. Gel abi.
Lütfen küfür yok. Hayır. Burası benim.
Ya abi bir şeyse basma artık. Lan birisi bir dakika. Birisi silah almış abi.
Arkadan silah sıkıyorlar.
Birisi silah almış abi. Enayi 2500 Robux vermiş yani. Aha ikinci checkpoint'e geldik.
Hadi checkpoint alalım.
Patlatayım sizi. Evet, bu arabayı patlatacağım.
Diyorum Aksaray. Ay Ohio pardon.
Abi dalın. Adamlar direkt şey yapıyor. Bu nasıl bir...
Aldım.
<laughs> Bu nasıl bir isim?
Abi bir dakika.
Dinamit atsana.
Ah, dinamit attım. Dinamit attım.
Ölme ölme. Kaç kaç.
Ya abi ya. Var ya almayacağım seni. Küpü.
Neyse, checkpoint buradaydı en azından.
Almayacağım küpü seni bir daha.
Hayır yapma, yanlışlıkla attım.
Sus.
Bu arada Ömer haklı. Sana çekil çekil dedi kaç kez. Beni bekle. Beni bekleyin.
Şu anda aklım gidiyor.
Abi ya. Ne alsaydınız?
Emir gibi yapıyor. Emir gibi yapıyor şu anda.
Araba.
Ben tek başıma size yetişmeye çalışıyorum.
Emir de aynen böyle.
Öldük bile, ne yaşıyorsun? Ya kirpi in.
Ben de öyle.
Kirpi iner misin?
Ya abi ama olmaz ki. Herkes barış içinde olsun.
Oğlum ben yanlışlıkla attım mayın. Yanlışlıkla masum değdi oraya.
Neyse bunu alalım. Arkadaşlar bu arada şu an oyunun ikinci bölümündeyiz. Birinci bölümü bitirdik.
Ya en sevmediğim yere geldim var ya.
Evet öldüm.
Abi mayınları doçluyorum abi.
Dodge mu?
Oğlum herkes aynı yere gitmeyecek mi?
Ben de öldüm zaten. İyi tamam, hadi gelin aynı arabada gidelim.
Ben de öleyim o zaman.
Ama birisi kaputta duracak çünkü stok arabası aldı.
Abi ama öyle ölürüz ya.
Ben bunu
Stok arabasıyla abi. Kim sıkıyor oğlum orada?
Buradaki adam vallahi hıyar ya.
Salatalık mı oğlum adam? Oğlum binseniz ya arabanın içine. Lan?
Dinamit attı. Dinamit attı, kaç. Kaç, dinamit attı.
Harbiden.
<laughs>
Atan öldü.
Ya.
Abi tamam, biri çıkartıyorum, hızlı binin. Binin hemen.
Bas bas bas.
Abi hangi enayi yani 1500 Robux verir abi silah almak için? Bu arada
Kesin böyle şeyler, Ruslar kesin.
Evet abi.
harbi Rus lazım bu arada.
Abi dün akşama kadar <laughs> oynadık. 3. bölüme geçemedik ya.
Harbi ya, çok zor orası.
3. bölümde kaldık öyle. Arkadaşlar videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abone.
Abone.
Abone, please abone.
Dilenciler. Lan
Abi ne
<laughs>
değmedim.
alaka?
Değmedim.
Ne alaka?
Vallahi değmedim. Değmedim. Değmedim bu arada.
Ne alaka?
Herkesin.
Evet arkadaşlar ben sürüyorum. Haksızlık bu.
Bak sen sürüyorsun.
Bekle.
Ya oğlum niye zıpladın ya?
<laughs> Bir de bilerek mayına değiyor.
Tamam sen orada kal kendin. Kendin gelirsin.
Beni diğer checkpoint'e bekleyecek misiniz?
Bekleriz.
Diğer checkpoint oyunun sonu olmuyor mu?
Evet.
Atla atla, araba patlayacak.
Mayına değdim. Yo patlamadı. Ne yaşıyorsun?
Geliyorum, beni bekle o zaman.
Ne yaşayayım?
Hay abi ya ne yaşıyorsun? Pingden kesildim az önce.
Ne alaka abi?
<laughs> Az önce pingimin sayesinde ölmedim bu arada. Mayının elimle patlamadı pingimin sayesinde.
Beni orada bekle, geliyorum.
Hangi yol geleceğim ya?
Bir santim bile ilerlersen seni öldürürüm. Dinamit satın alırım inadına.
Kirpiyle gidiyoruz.
Siz görürsünüz.
Oğlum beklesene.
Bak abi.
Adamı bekle.
Abi arabanın tekerleğine bak. Bekliyorum abi.
Siz gitmişsiniz.
Hani. Evet bekliyoruz ileride azıcık.
Azıcık, çok azıcıkmış gerçekten.
Bir dakika arabayla gel görürsün bizi bir dakika.
Heh, gördüm.
Bir santim ilerledik.
<laughs> Lastikler gitti bizim.
Harbi lastikler. <gasps> Zıplayın.
Abi ne oldu orada? Oraya tutulduk.
Harbi bu arada. Kirpi konuşuyor mu kirpi? Kirpi. Çok kirpi şey
Geldim. Büyük zıplama.
Büyük zıplama ne abi?
Hayır bu da çok kötü bu arada. Ben en sevmediğim yer burası.
Welcome buraya tek de geçer. Ye ye ye.
Bu muydu tekte? Hayır.
Hakkın dönüşü çok güzel.
Çok güzel tekte geçtin.
Abi daha güzel.
<laughs>
Yo oraya tek de geçirim ya. Dur daha güzel. Tamam abi çok güzel süreceğim gelin.
Ben saklanacak yer buldum.
Daha iyi.
Stokar güzel, Stokar.
Arkadaşlar saklandı.
Tokkanla zor geçeriz.
Evet abi. Evet abi.
Bilmiyorum ama. Bir.
<laughs>
Atayım mı size?
Kendini patlatırsın.
Dinamiti atacak, atlayacak arabada. Ama bizi akılsız sanıyor. Zaten biz atlamayacaktık.
Atlamayız ki kanka, biz space tuşunun nerede olduğunu bilmiyoruz.
<laughs>
Space tuşu uzaydadır.
Aynen.
Aynen lan harbi. Space uzay demek değil mi?
Evet. Demek ki biz zıplamak için uzaya basıyoruz.
Meteoroloji 18 dakika önce bana şu haberi verdi.
Aa, demek ki biz uzaya zıplıyoruz.
Bak meteoroloji bana 18 dakika önce şu haberi verdi telefondan.
Hayır değil mi?
Batı Akdeniz'de kuvvetli yağışlar dikkat.
Bana da AFAD attı. Lodos olacak dedi. Dün AFAD mesaj attı. Lodos olacak.
Bana da. Bana da. Kim geldi lan?
Kim geldi?
Bak iddiaya gel, Efe geldi.
Evet.
<laughs>
Ama abi biz ikinci leveldeyiz ya.
Bin kirpi bin kirpi. Bana da verdi o mesajı.
Eğer Susibakis diye giren birini görürseniz o benimdir.
Telefondan.
Abi ama biz ikinci leveldeyiz.
Aynen.
Wow.
Ve biz dün akşama kadar üçüncü levelde takıldık.
Aynen.
Geçemez.
Abi ya mayına bak, mayına bak.
Bak Akın ben sana 2 gün önce demiştim oraya geçemezsiniz. Çok zor, ben pes ediyorum demiştim. Ben sizi geçemeden önce orayı denemiştim bile.
Evet.
En sonuna kadar gelmiştim. En sonunda öldüm.
Tamam hadi gelin Stock Car'la geçelim abi. Stock Car'la.
3. bölüm imkansız kanka, geçemezsiniz.
Geçen sene
Boş.
İmkansız değil. Ben bayağı ilerledim.
Ben de ilerledim de uğraşmaya hiç değmez kanka.
O checkpoint'ten sonra böyle sular mular var ya böyle.
He.
Bakın beni bekle.
Tamam bekliyorum abi, bizim oldum ya.
Ben velilerle bekliyorum.
Abi ben sonunu kendi gözlerimle gördüm ama öldüm.
Sonu nasıldı? Bitiyor muydu?
He.
Bitiyormuş yani.
Çok bir şey yokmuş. Beni bekle.
Dur yanına
Ahmet Burak nerede?
Ben buradayım.
Ay, ama başka şeyler de vardı sonra.
Uçan alı varsa tamamım.
Ben şu an ikinci bölüme geliyorum. <laughs> Otobüsle.
Ben şimdi buradan kedi çıkartıp full basacağım.
Müzik açalım.
Ömer çekil.
Ömer.
Gel hadi bu kez de Buğra'nın arabasıyla gel.
Abi var ya şu an hiç uğraşmayarak direkt hile yaparak geçmek.
Ömer binsene. Bin. Bin. Abi.
Abi.
Abi ben neredeyim?
İleride tamam mı?
Gelsene abi.
Lan gel arkandayız lan arkandayız ya.
Abi.
Ya enayi ya.
<laughs>
<laughs> Gel.
Ya abi zıpla lan. Aferin.
Ömer'in üstüne düştük bir de.
<laughs>
Akın beni bir keresinde havada almıştı arabaya.
Ha aynen almıştım bir kere. Havada almıştım arabayı.
Abi. <laughs> Bugün neler görüyoruz?
Gelin abi buradan aşağı inelim. Aşağı inelim gelin aşağı inelim.
Neler görüyoruz biz? Gel.
Toklar çıkarttım.
Stok kar abi. Stok kar 2 kişilik.
Bakalım buna geçmeyi deneyeceğim. Aha. Aha. Stokkar'la geç. Ay ya arabadan zıplıyorum.
Şuradan zıplayayım, garanti olsun.
Abi şu ne yapıyorsun?
Atla.
Ben hala yaşıyorum.
Neredesin?
Bayağı ilerideyim.
Oha! Oha! Bir an 500'e çıktım. Oha! Ya abi o kadar 500'e.
Gördüm seni, öldün. <laughs> Ömer nerede?
Ben Akın tam öldüğü yerdeyim.
Ha, sen bayağı aşağı gitmişsin.
Abi reset çekin beraber gidelim.
Ben oranın üstündeyim.
Reset çekin beraber gidelim.
Hayır. Checkpoint falan var mı burada?
Var.
Var mı burada?
Ha neredesin ki sen? Scott'la geçeceğim.
Senin oradayım ben şu an. Senin arkandayım.
Aa orası çok kötü.
Burada checkpoint var mı?
Bir bakalım.
Yok abi burada.
Ya abi ya gelin başa beraber geçek.
Abi ama o kadar gelmiştik.
Geçeriz. Oraya gitmek iyi abi. Kolay oraya.
Abi zor ama.
Tamam siz orada kalın ben Stokkar'la gelirim abi.
Evet abi, adamın stok karı var.
Abi bastığını falan basmayın. Bakmayın da ben burada yavaş gidiyorum bilerek. Ay yine ters döndü araba.
Biz benzin istasyonundayız.
Aa, checkpoint, checkpoint,
Diğer checkpoint'e geldik biz.
Ya abi ya beklemedim.
checkpoint.
Bekleyin.
Bence biz bu checkpoint'te bekleyelim.
Zaten öyle yapacağız.
Yalnız size söyleyeyim, gaz istasyonlarının sonrası çok zor.
Biz geçtik.
Ya biz
Ben de geçtim yani. Onu demiyorum. Çok zor.
zor, evet biliyorum, böyle tepeden böyle atlıyorsun böyle ya, yanlarda bariyer
Biz
Burası zor
var.
nereden atlamışız ya?
değil kanka. Orayı herkes yapar.
Ya araba yine kaçtı ya.
Ya abi
Boşuna dinamit harcıyorsun.
her zaman arabam ters dönüyor.
Üçüncü bölüm imkansız.
Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Çünkü daha ezilmek istemiyorum.
Söyleyeceğim de video da güzel olmadı ki.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Video kanalıma abone olup videoya abone olup <laughs> kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Videoya abone olun.
Bay bay. Dur şuraya geçeyim de.
Ya ya.
Diğer videoda görüşürüz.